Bu bedrock mı acaba? Lan
Sana ışınlanıyoruz biz ya.
ışından da yukarı kaza kaza bedrock'a çıkmışım ben.
Zeka işte.
Çok saçma bir yerde.
Sen buraya nereden geldin ya?
O yukarı kaza kaza.
Aşağı kazalım mı?
Kazın da. Bak gaz sesi geliyor. Gazta doğru kazın.
Ben ses duymuyorum. Oyun sesi kıstı yine. Gerizekalı Skype.
Ya benim pickaxe'im kırılıyor. Kırılacak.
Pickaxe var. Sorun değil.
Dur la Kaan, üstüme atlama.
Siz nereye gittiniz?
Ya bu nedir abi?
Bu nedir işte.
<laughs>
Allah.
Al işte. Ya bu Blaze Kalesi'ni bulacağım diye var ya. Taş
Oğlum böyle bulunmaz lan kalemale. Böyle kazarak ne buluyorsun sen?
farklı yere portal açmamız <laughs> lazım herhalde.
Tavuk buluyor.
Bir kazdığım yerin önüne geçmezseniz müteşekkir olacağım. Gıcıklığına mı yapıyorsunuz?
Ha, şuradan çıkış var. Ben
Ah, çıkış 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 çıkış. Çok güzel.
şimdi saldıracak ibneler bak.
<gasps> Gast gast.
Aa!
<laughs>
Ama çok. Gast'ı nasıl?
Oha, okla vurdum lan ateşini. Geri dönüyor.
Helal lan.
Şerefsiz gel lan buraya. Oklu geberttim.
Helal.
Ay.
Buradan da şey düşüyormuş lan. Creeper'dan çıkan gunpowder.
O yeni geldi herhalde. Önceden yoktu.
Geliyor şuradakiler.
Beyler,
Üstümüze üstümüze geliyorlar.
size ne aramanız gerektiğini söyleyebilir miyim?
Durun şu mantarları alalım lan. Bu kadar mantar telef olmaz. Birlikte gidelim de saldırırlarsa ölmeyin.
Tamam. Saldırmıyorlar.
Vallahi.
Hiç ellemeyin. Bakayım.
Saldır. Evet, saldırmıyor.
Saldırmıyor.
İyiymiş.
Gene gaz sesi duydum. Ne taraftan gidiyoruz? Belirleyin.
Neyse şöyle bir yardıralım da. Yüksek bir yere çıkalım da her yeri görelim ya.
Nere?
Yüksek bir yere çıkalım bence.
Yüksek bir yer. Neresi var ki? <gasps> Gaz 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 gaz.
Gast var burada da.
Nasıl vuruyor şerefsiz ya.
Bu glowstone'lara ihtiyacımız var mı sizce?
Kafamda patladı ateş.
<laughs> Oh.
Oha, niye vurulmuyor lan?
Ah. Oha vuramadım.
Helal.
Geldi. Aa, Return Slender dedi. Damla gibi bir şey geldi yukarıda.
Şey, achievement mı?
Ya evet, sağ üstte.
Ha, olabilir. Mümkündür.
Ne o?
İşte Ghast'ı kendi ateş topuyla öldürünce geliyordur muhtemelen.
Ama ay şeye gelmedi. Düştü mü acaba ondan?
Ya item değil. Achievement. Hani ilk crafting yapınca oyunu yüklediğin zaman achievement falan geliyor ya, onun gibi.
Ha.
Şimdi buradan nereye gideceğiz? Burası çıkmaz sokak gibi geldi bana.
Tamam, şuradan gidelim.
Şu aşağıda yol yok. Nereden? Ya geliyorum. Koşmayın. Şey
Orada mağara var, girelim mi?
yok ya, mağaradan iş çıkmıyor. Blaze Kalesi, Allah kahretmesin, bir bulamadık. Hoppa.
İlerletiverirsin ya videoda.
Yok la. Bu bir sürü parça halinde koyacağım ya. İş ilerletmesi pek külfetli oluyor. Müzik falan bulacaksın. Şey, copyright yememek için.
Bulma.
Hayır oğlum, durduruver videoyu.
Ha. Dur bakalım buralarda neler var. Şimdi sağdan mı gidelim soldan mı?
Bence videoyu durdur, bulunca yeniden devam ettirelim.
Sağ.
Tamam, durdurdum. Beyler sonunda Blaze Kalesi'nin bir kolunu bulmuş olduk. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Yalnız Kaan, Oğuz, ben şey yapmam lazım. Siz azıcık şurada durun da. Benim itemlarımı atayım size. Gidip kova alayım. Su alayım. Onlarla bir tane daha portal açalım buraya, kaybetmeyelim.
Ha, iyi fikirmiş aslında. Bir de şey yapalım ya. Farm yapalım da buraya. Ben de yer kalmadı, Kaan sen al artık.
Farm mı?
Ha, exp.
Ha, anladım. O zaman ne olur? Aa dur, zırh dayanıyor. Zırh alın.
Blaze spawn oluyor mu buralarda?
Ne Blaze,
Spawner'ı.
Blaze spawnları var kalenin içinde.
Ha.
Merkezinde işte orada oluyor.
İyi, onu bulalım da gel Kaan, biz bulalım.
Durun, şşt, gitmeyin.
Gel.
Size tepe olacağım da. Şimdi bakalım. Köpekleri getireyim mi lan portaldan?
Portaldan geçebiliyor mu köpekler?
Bilmiyorum ki. Neyse.
Boş ver, ölürler ya.
Tamamdır.
Biz gidiyoruz zaten ya.
İki tane su, iki tane evet.
Burası çıkmaz mı ya? Hayır değil.
Hı.
Evet. Çıkmaz gibi.
Orayı kazacaksın işte üstüne.
Tamam dur. Şurası çıkmaz mı?
Değil la, baksana yan.
Odunlar bitiyor ama bu şey odun bunlar, ne bunlar?
Odun mu?
Odun.
Abi de harbi çıkmaz la bura.
TP olunacak bir yere geçin.
Gel ışınla.
Geliyorum. 1, 2, 3. Şimdi benim itemları geri verseniz olur mu? Benim itemlar. Itemlarımı verin. Itemlarımı verin. Itemlarım benim. Şöyle. Bu böyle.
Başka var mıydı bir şey?
Hatırlamıyorum. Nether rock'lardan bayağı vardı ama dursun onlar sende, lazım değil. Ha zırh zırh zırh.
Alsana Alperen şunları.
Şunları al.
Ha tamam. Allah razı olsun.
Şurada bir kapı daha vardı Kaan, oradan girelim işte. Bir yol daha vardı. Neredeydi o yol? İlk gördüğümüz yol. Alperen.
Hangi?
Bir yola daha çıkıyordu yani.
Lan Blaze buldum, Blaze buldum. Gelin gelin gelin.
Ha, ben de
Aa işte. İşte gördüm.
Yavşak Blaze. Dur dur, bana vuruyorsunuz. Ben yanıyorum, hayır. Zombi pigmen'e sakın vurmayın. Bir de başımız onu almayalım. Blaze Ot düştü mü size?
Ne?
Blaze çubuğu.
Hayır.
Düşmedi.
Neyse sağlık olsun.
Yolun devamı neredeydi Alperen, ilk gördüğümüz ya?
Hatırlamıyorum ki.
Ha şu alttan giriş var mı?
Benim şey yapmam lazım.
Şu yolu takip edelim ya. Gelin.
Siz gide durun da ben geliyorum.
İzler burada. Gelin gelin gel. Kaan gel.
Siz halledin, ben portal için şey toplayacağım.
Bana da yanma böyle. Oo! Kaan neredesin?
Arkandayım.
Dikkat et de pigmenlere bak.
<gasps> Suyu şeyin üstüne koyamıyorsun.
Oha, bir sürü yere ayrılıyor.
Bana biraz torç versene la.
Az var diyor. Onları idare et de şimdilik. Şu an ben koyuyorum, bitince sen koy. Az kaldı.
Ağzına tüküreyim ya.
Kaan ayrılmayalım da kaybolmayalım, gel. Ya da dört bir kola ayrılalım. Blaze spawner'ını bulduğumuzda haber edelim. Tamam.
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 Beyler yalnız buraya portal açılamıyor, haberiniz olsun.
Yok ya.
Su koyulmuyor. Nether'da. Lavlar alıp şeye gitmemiz lazım. Ya Gast.
Oğlum sen evde yap gel obsidyanları ya. Ha.
Nasıl yapacağım? Lav yok ki.
TP oluyorum.
Nasıl? Lav var evde.
Lav var da. Neyse. Dert değil.
Dert değil, ne dert değil.
Sonra tekrar buluruz. Şimdi Blaze mi arıyoruz biz?
Evet, Allah'ın izniyle. Oğlum ayrılalım lan. Ha, kaç şeye ayrılıyor mağara.
Ne?
Baksana hayvan gibi.
Ben bu taraftan gidiyorum madem.
Ben de şuradan. Hayvan gibi kasıyor.
Kaleyi buldum, kaleyi buldum. Isınlan, ısınlan.
Hadi canım. Bu çocuk çok şanslı. Bu çocuk.
Vay ne.
Bu çocuk soru...
Çocuk sor.
Niye kastı bu ya?
Oha nasıl kale lan bura?
Kısa günün kârı lavımızı alalım.
Adamlar Estragon kalesi gibi.
Lan kan. Az daha düşüyordun.
Bu mağarada her yere ayrılıyor. Aman.
Bu kalenin işleri sanki.
Oğlum kaleye balkon yapmışlar, manzara yok gerizekalılar.
Evet.
Onlar manzarası da bu işte.
Oo aşağı iniyor bu. Aşağı mı indi?
Oha, bu ne biçim mantar? Ne işe yarıyor bilmiyorum ama iksir falan yapılıyordur herhalde bundan.
Oğlum aşağı indi, aşağıdan başka bir yere çıkıyor bu. Mağara şey.
Kale.
Kale.
Oo evet, aşağıya iniyor.
Ha burada yolun sonu var. Yolun yarısı. Of.
Artık yoruldum yahu.
Saate baksanıza, bir gece bir gündüz oluyor lan.
Nasıl?
Sizin de olmuyor mu öyle?
Yok ki saat.
Ha. Doğru, sizin saat yok.
Evet, biz fakiriz. Fakiriz.
Sola gidelim. Oğlum kaleyi bulduk, bir şey yok kalede.
Ben kalenin girişini buldum. Ya bir tane spawner olacak. Şeylerin hepsini harcamadınız inşallah.
Bende ses de yok. Kaan.
Ah.
Bak bak. Şurada kalenin aşağıları var. Şuradan kazalım mı ki?
Oğuzhan.
Ha.
Şeyin hepsini harcamadın değil mi torchların?
Harcadım oldum.
Blaze spawner'ına torch koyacağız, haberin olsun.
Tamam Kaan, sendeki torçları Blaze'e koyalım.
Tamam.
Aa.
Zaten 5 tane var.
Buradan çıktı bir yere. Ne burası? Kaan.
Ha.
Gel yanıma, neredesin? Gel gel.
Ne oluyor la?
Alperen yanındayım ben. Heh.
Gelin buradan gel.
Geliyoruz.
Orada aşağıya inmiyorum işte.
Hem yukarı çıkan yol var, hem merdivenin arkasından düz ilerleyebiliyoruz.
Ha, oraya ben gittim. Arkadan bir yer çıkmıyor, haberin olsun. Arkadan bir alt yok.
Yukarı çıktınız mı?
Ben buradan yukarıda çıkmışım. Yukarıda şimdi çıktım.
O taraftan gitmedim sanırım. Kağan bir gitti.
Ya burada da bir şey yok. Ama şurada çukur. Aa.
Oradan Alperen çıkmış. Geldikten sonra.
Ha.
Ay yapacağınız kalenin ne biçim kale bu?
Çok can sıkıcı bir kale.
Bu kaleyi fethetmeye gelseler kaybolurlar vallahi.
Artık gitmek istiyoruz diyorlar, gidemiyorlar. <laughs> Çok komik.
Daha.
Bir dakika, Blaze sesi duydum sanki. Gibi geldi. Allah! Sanırım bunun altında Oğuz. Çekin, açın açın açın.
Oğlum.
Lan, lan Kağan çekil.
Bu şey.
<laughs>
Burada lav şey yok muydu ya?
Lav şeyi vardı, kuyusu. Onu, lavını aldım ben. Sanırım burada bir yerde. Bak aşağıdan sesler geliyor.
Sandık varsa onu da al.
Dur dur, aşağısı boş, aşağıyı kazma. Blaze'lerin sandığı çıkıyor mu?
Şu lavların üstüne şey koyalım. Aşağıda bir şey.
Dur kazma, kazma.
Ses geliyor ya ama.
Güzelim kuyuyu da bozdum. Bu şeyler ne ya?
Bir dakika, ses kasacağım, kulaklık takıyorum.
Nether brick ne işe yarıyor? Adam FPS'e
Bir dakika. Kulaklığı kırmışım.
ses kasacağım diyor ya. Neyse durduralım mı? Bulunca şey yapalım mı yine?
Dur dur, şey buluruz şimdi.
Oğlum izleyenler sıkılmasın diye diyorum.
Yok la, sıkılacak bir şey yok, hemen bulacağız şimdi. Dert değil. Şey, mesele değil. Ya ben bu kulaklığın şeyini şey ettirmişim ya. Heh, tamam.
Öbür yoldan gidelim bir de ya. Siz bu kaleyi araştırın, ben de diğer yolları deneyeyim.
Beyler şu an ses kasıyorum.
Yine de hiçbir şey <laughs> bulamıyor.
Belki yukarıdadır. Yukarıya baktık mı? Şunları şöyle yapmam lazım. Bunu kırmasaydın iyiydi.
Ya of bu lav.
Ya oğlum bir git ya Allah'ım. Yukarıda bir kat daha var olsun. Tahmin ettiğim gibi.
Zaten kalenin dışından baktığında bayağı geniş.
Kağan tam cinayetliksin ya.
Kağan bir adam şey yapma da bir bulsun bir. Uğraşma.
Uğraşmıyorum, ben de çıkıyorum. Aha buldum.
Spawner mı?
Hayır, Blaze azma ediyor ama. Çabuk gel lan.
Ah!
İşte. Ah.
Yavşak gel lan buraya.
Işınlanıyorum Alperen.
Uçuyor. Işınlan çabuk.
Çabuk gel, ok at şuna. Sende ok vardı.
Sende ok var. At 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 at. At!
Ne oluyorsunuz?
Yan Blaze yaktı.
Yanıyorum. Yanıyorum.
Allah yakmasın.
Lan benim pickaxe'lar Kaan'da kalmış. Kağan var mı pickaxe? Bitti, bende hiçbir şey yok.
Dur, atayım bir tane. Al.
Ah!
Of, Alperen aşağıya attı valla.
Lan şerefsiz. Aa, Blaze şey çubuğu düştü. Aşağı düştü.
Aşağı mı düştü?
Evet.
İlginç.
Pigmen de az değil abi, beni kalktırıyor aşağı. Dur, gravel varsa gravel'la ineyim ben aşağı. Vardı.
Alperen nereye uçtu?
Ah! Magma Cube!
Alperen.
Alperen'e bir çaktı. <laughs> Alperen yanındaydı, uçtu gitti.
Ben aşağıya indim Oğuz, tepe olun.
Sen orada bekle de ben Blaze'li şeyi çubuğu alıp geleyim.
Ben aşağı indim. Gelin tepe olun.
Aldın mı?
Alamadım. Yerini bulamıyorum.
Ya üf, ben sana ışınlanırsam iyice kayboluruz. Ben alayım şunu.
Lan!
O Oğuzhan eşyalar düşüyor aşağıya.
Ekmekler falan bana uçtu.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Keşke yatak getireydik la. Getireyim mi yatakları?
Yok la.
Eve gideriz.
Eve gidecek.
Eve gidelim.
Benim itemları al Kaan. Aldın mı?
Itemların saati falan bende.
Almaya çalışıyorum. Çünkü öyle bir dağılmışlar ki. Ah, buldum itemlar.
Neredesin?
TP'lenebilirsin.
Alperen'e TP'lendim ben de ya.
Bana TP'le.
Dur.
Abi bu Blaze Kalesi'nin spawner'ını nereden bulacağız? Bir tane Blaze Rod. Çubuk çıkmadı mı ya? Nerede bu?
Çıktı oğlum ya. Neredesiniz siz? Kaybettim ben.
Benim bana TP'le.
Hala yerde item var mı?
Ya var. Hadi çabuk. Al şunları.
Dur, aşağı düşmüş mü? Düşmemiş.
Blaze çubuğu görüyorum her tarafta. Serap. Of.
Gövde zırhı var mı?
Yok, onlar Alperen'de olabilir.
Alperen.
Bende ha bir tane gövde zırhı var, gel.
Torçlar da gitmiş.
Al.
Bende yok torch. Lan bir tane Blaze Rod bulsak. Bir de Blaze Powder düşüyor nasıl oluyorsa. O da Blaze Rod'dan çıkıyor herhalde. Onda da The End bulunuyor.
Tamam. Bendekiler bunu.
Pickaxe varsa mümkünse.
Of, sana da
Pickaxe.
Ha, varmış var.
pickaxe dayandıramıyor.
Pickaxe verin. Çocuğun pickaxe'ını.
Sana da pickaxe dayanmıyor ya.
Alperen versene sen de.
Ney?
Item.
Gövde zırhı vardı bir tek. Ha bir de saat var.
Neyse sonra verirsin artık.
Gel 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 gel. Al.
Çubuğu buldunuz mu peki?
Maalesef. Nasıl bulacağız şimdi? Tekrar yukarıya çıkmamız lazım.
Ya çubuğu düşürdü. Anam!
Ne oluyor lan?
Düştüm aşağı. Ama ölmedim işte.
Ha, kırarsın Kaan. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Salak, trollemeye mi çalışıyorum ben?
Çubuk burada.
Top.
Benim şeyimi niye kırıp kendin çıkıyorsun? Anlamıyorum ki.
Sana ne?
Çubuğu bulmadım gençler.
Sağlık olsun.
Lan ananı sikeyim. Işınlayın çabuk beni. Çabuk.
Alperen çabuk.
Ölüyorum. Ölüyorum çabuk Alperen.
Biraz dayan.
Daya.
Oh.
Lan daktilocu kızlar gibi yazdım lan. Resmen. Şey yani bak <laughs> bakamadan.
Yaptım.
Dur bakayım. Dur bakayım. Buralar neler?
Ne diyorsun lan?
Neler?
<laughs>
Ya oğlum kale bulduk size, bulamadınız hala toplar.
Sus lan. Düdük.
Gelin şu öbür yolları şey yapalım ya. Yok bir şey burada.
Burada gelmediğimiz bir yere geldik Oğuz.
Geldik salak. Torç döşemişim görmüyor musun?
Hayır hayır, öbür yol. Burası çıkmaz yol mu, aşağı mı iniyor?
Aa buldum. Buldum vallahi buldum. Ay buldum.
Hani?
Buldum. Spawner'ı buldum.
Spawner! Hani?
Ah.
Oo, ölümüne dalıyorum. Böyle yersin işte.
Hadi şey farm yap buraya.
Buraya farm yapalım, üstünü kapatmamız lazım önce. Şimdi şu çitleri kırın bir kere.
Lan hala doğuyor pezevenk. Her yere ışık döşeyin lan. Varsa. Aa Blaze çubuk.
Blaze Rod.
Oh. İki canım kalmış lan. 1,5 can var.
İşte ekmek var, ekmek ekmek. Gel.
Dur benim var lan.
Bende de et var.
Lan!
Aa, gaz Allah.
Gast ağzına burnunu gastını, bir tane daha Blaze Rod düştü. Şuraları kapatın gençlik. O kan gel içeri gel. Kan.
Kaan içeri gel, uğraşma boş ver.
Allah'ından bulsun kan. <laughs> Bırak.
Vursana, yemiyor mu? <laughs>
Heh. Şu Blaze'lerin işte farm yapalım şuraya.
<sighs>
Naked. I just wanna take it.
Biz bunu bizim eve götürebiliyor muyuz?
Hayır tabii ki. Ha geldi, çıktı çıktı. Aa! Üçümüzü de yaktı.
Aha bu.
Terbiyesiz.
Çantasına şey yap.
Kaç tane gerekiyor? Kaç tane çubuk gerekiyor?
Alabildiğimiz kadar alalım.
Burada acayip X kasılıyor lan bunlardan.
Bir tane yetiyor da.